Kafa Topu iki yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte yeni gelen kariyer güncellemesini inceleyeceğiz arkadaşlar. Sonunda beklenen kariyer güncellemesi geldi. Uzun bir zamandır e, Discord üzerinden Kafa Topu iki ekibi e, bu güncellemenin geleceğini söylüyordu ve sonunda bu güncelleme geldi arkadaşlar. İlk başta kariyerin arayüzü değiştirilmiş. Eskiye oranla bayağı bir değişiklik var arka planda ve ilerleme adımlarında. Onun dışında en önemli değişiklik olarak e, taraftar bonusu arkadaşlar. Dünkü videomuzda e, söylemiştim, bana bu yüzde dört bin altı yüz taraftar nereden geldi demiştim. Her yere bakıp bir tek kariyere bakmayı unutmuşum. Ve kariyerden gelmiş bu taraftar bonusu. Normalde ne kadardı? yüzde üç bin yüz civarındaydı arkadaşlar. Yaklaşık yüzde bin beş yüz, yüzde bin altı yüz kadar bir ekleme olmuş kariyere. Biz tabi sonda olduğumuz için, bütün adımları bitirdiğimiz için otomatik olarak bu yüzde bin beş yüzlük fark bizim hesabımıza gelmiş. Tabii ki bunun çok güzel bir tarafı var. O da nedir? Ee, taraftar etkinliklerinde, taraftar kasmalı etkinliklerde çok daha rahat bir şekilde taraftar kasabileceğiz artık. Umarım e, bonuslar geldiği için, kariyer güncellendiği için buradaki şeyi arttırmazlar. E, taraftar kazanma miktarını arttırmazlar inşallah arkadaşlar. Umarım. Bakacağız artık. Yani eskiden bu yüz elli binde iki yüz bin mi olmuş yoksa? Hemen bir güncelleme getirip devamında değişiklik mi yaptılar? Çünkü bir tane vardı böyle taraftarlı etkinlik. O yüz elli binde bu değildi sanırım. Şurada bir tane daha. Heh, bu türbün coşkusu yüz elli bin taraftardı arkadaşlar. Yarın bakacağız artık. Tabii girebilirsek bakabileceğiz. yüz elli binden yukarıya çıkartmamışlardır umarım. Taraftar bonusu arttı diye. Ee, onun dışında nasıl değişiklikler olmuş? Yani taraftar bonusu gerçekten iyi bir şey olmuş çoğu oyuncu için. Etkinliklerde daha kolay taraftar kasabiliriz. Aynı zamanda takım kutularına da daha kolay taraftar kasabiliriz. Ee, nereye tıkladım? Takım kısmına tıkladım. Pardon. Nerede bu kariyer? Buradaymış. Ee, etkinlik, e, kariyer adımları da bayağı değiştirilmiş arkadaşlar. Eskiden buralarda bayağı bir şey veriliyordu. Ee, paketler veriliyordu. Paketler kaldırılmış. Yerine elmas verilmeye başlanmış. Ve her bir adımda, yani iki adımdan birinde bir tane taraftar bonusu garanti. Eskiden böyle e, bir taraftar bonusu alabilmek için üç dört aşama geçmek gerekiyordu. O şekilde alınıyordu. E, şu anda bir adım tamamlıyoruz. İkinci adımda illaki bir taraftar bonusu geliyor. Bu şekilde ilerliyor. Ve bir değişiklik daha var. Artık e, Kariyer aşamalarını sadece güçle değil seviyeyle geçiyoruz arkadaşlar. Burada gördüğümüz gibi ilk başta onuncu seviyeden başlıyoruz. İlk aşamayı bitirdik. onuncu seviyeye geçtikten sonra ikinci aşama, yirminci seviyeye geçtikten sonra üçün, dördüncü aşama, otuzuncu seviyeye geçtikten pardon üçüncü aşama yirminci seviyeye geçtikten sonra otuz seviyeye geçtikten sonra dördüncü aşama, beşinci seviyeye geçtikten kırkıncı seviyeye geçtikten sonra beşinci aşama, böyle böyle ilerliyor arkadaşlar. Tabii ki e, güç de bu konuda şey yapılmış, unutulmamış. E, eskiden aşamadan aşamaya güç isteniyordu. Burada adımdan adıma güç istenilmeye başlanmış. E, mesela şurada yüz yirmi beş elması aldık. bin, bin yüz gücündeyiz mesela. bin elması buradan aldık. E, yüzde yüz taraftar takviyesini de alabilmek için bin iki yüz gücüne ulaşmamız gerekiyor. Yoksa buradaki maçı atıp bonusu alamıyoruz arkadaşlar. Böyle bir değişiklik olmuş ama hani şey değil ya, o kadar yüksek miktarlarda güç talep etmiyorlar. yüzde yedi bin beş yüz güce kadar talep etmişler. Yani şu anda benim hesabım kaç gücündeydi? Burada gözüküyor mu? Aynen. on bir bin altı yüz yirmi altı gücündeymişiz biz. Yani ner-, neredeyse iki katı. iki katı da değil aslında da bir buçuk katı falan. Hemen hemen bir buçuk katı fazlaymışız biz buradaki şeyden. Yani ben bu kariyer güncellemesinde ek olarak birkaç tane daha aşama eklenir diye düşünmüştüm. Yani bu tamamlayanlara da işte bir güzellik yaparlar, biraz daha aşama eklerler diye düşünmüştüm ama maalesef öyle bir şey yapmamışlar arkadaşlar. Böyle ultra paketli aşamalar falan eklense çok daha iyi olurdu. Hatta olması gereken olurdu ya. Yani bence ultra paket gelmesi lazımdı buradan. Yani her yere bir ultra paket bence olması lazım arkadaşlar. Çünkü ultra paket oyundaki en önemli paket. Yani en kötü mesela kariyerin sonuncu adımında bir tane ultra paket görmek ister herkes. Bir tane veya iki tane. Yani öyle olursa herkes daha hırslı bir şekilde bu kariyeri tamamlamaya çalışır diye düşünüyorum. Şu oyunu bana verecekler, gerçekten mükemmel şekilde yönetirim de arkadaşlar işte öyle bir imkanımız <laughs> yok maalesef. Ee, onun dışında başka bir değişiklik var mı? Seviyeye göre artış oluyor dedik. Ee, şöyle bir değişiklik var. Eskiden kariyer toplamda yaklaşık elli altı aşamadan oluşuyordu arkadaşlar. Yani biz şöyle sola kaydır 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 başa ulaşmak için bayağı bir uğraşıyorduk. Yani gerçekten çok ciddi miktarda aşaması vardı. Ee, bu aşamayı bayağı bir düşürmüşler arkadaşlar. altı aşamaya kadar düşürmüşler. Gördüğümüz gibi altıncı aşama zaten ellinci seviyenin bulunduğu aşama.
Yani hani bu konuda bilmiyorum iyi mi olmuş kötü mü olmuş tam karar veremedim. Bu konuda sizin fikirlerinizi bekliyorum. Yani bazı açıdan iyi olmuş, bazı açıdan kötü olmuş. Yani daha da geliştirilebilirdi bence. Daha fazla aşama eklenip farklı ödüller de koyulabilirdi. Öyle olsa çok daha eğlenceli olurdu diye düşünüyorum. Benim düşüncem bu yönde. Ee, sizler de kendi düşüncelerinizi yorum olarak yazın. Bakalım e, siz ne düşünüyorsunuz? Gerçekten merak ediyorum. O şekilde yani iyi mi olmuş, kötü mü olmuş, en kötü onu yazabilirsiniz. Şimdi sizlerle birlikte birazcık maç atalım bakalım. Taraftar takviyemiz de artmış bulunuyor. Yani bu taraftar takviyesinin üstüne bir de iki x taraftar basarsak gerçekten güzel miktarlarda şeyler alabiliriz. Taraftarlar alabiliriz. Karşımızda bir Kaos Şövalyesi var. Maç bir sıfır. Bu makrolar banlandı <laughs> demişlerdi ama hepsi banlanmamış mı yoksa? iki bir oldu maç. Yani dün öyle bir haber aldım. Makrolar üç günlüğüne banlandı demişlerdi. Eğer doğruysa şu anda banlı olmaları lazım. Ama rakip e, tam olarak makro mu onu da kestiremedim ama bilgisayar oyuncusu da olabilir. O şekilde maç beş iki. altı iki topa neler oldu? Top sağ sol yaptı, bir şeyler oldu. Golü yedik. yedi iki. yedi üç yaptık maçı. Yani makrolar banlanmadan önce ben daha çok <laughs> maç kazanıyordum. Niye böyle oldu acaba? Ama rakip makro değil herhalde ya. Şimdi adama da suç atmak istemiyorum arkadaşlar. <laughs> Bu rakip makro mu değil mi? Ee, bu konuda da yorumunuzu yazabilirsiniz. Aslında seri, çok seri. Neredeyse makro gibi. Ama zıplama konusunda falan çok da makroya da benzemiyor. Bilemedim. O şekilde ama kesin olan şu ki biz bu maçı verdik arkadaşlar. Bol şansımızı dileyip yeni maçımıza geçelim. Umarım yeni maçımızda bir mobil oyuncu gelir. Geçiyoruz yeni maçımıza. Sol taraf lütfen ver şu sol tarafa oyun. Tamamdır. Sol tarafa aldık. Ee, bu yeni gelen karakter adı neydi? Roballer'dı değil mi? Tamamdır. Güzel bir maç olacak diye düşünüyorum. İlk golümüzü attık. Bu karakter de gerçekten güzel bir karakter ya. Görünüş bakımından falan gerçekten iyi bir karakter. Rakibimiz bol şans diledi. Hayır, gol yedik. iki bir. Bu maç heyecanlı arkadaşlar. Sonucu ne olur?
Oo, güzel taktik. <clears throat> dört bir. Yani mesela şu rakibe direkt hani makro olmadığını kesinlikle söyleyebilirim ama az önceki rakibi tam çözemedim arkadaşlar. Yani bu rakip kesinlikle makro değil. Yani bu da zıplıyor, bu da seri şut atıyor. Ama bu makro değil, bu kesin. Ama az öncekini ben tam anlayamadım ya. Çünkü şut, şuta aşırı seri basıyordu. O şekilde maç altı iki. Haydi bakalım. Roy Baller versus Uzaylı Ordu. Hangimiz alırız? Yerden bir gol. yedi iki yaptık maçımızı. yedi üç. sekiz üç. kırk bir saniye var. Yerden bir gol daha. dokuz üç yaptık. Bu arada bu karaktere ısındım ben ya. Ben de mi açsam, ne yapsam? Bu Roy Baller'ı. Çünkü görünüşü hoşuma gitti gerçekten. Yerden bir gol attık. Maç ona dört. Yerden yok, bu sefer yemedi. ona dört, bakalım neler olacak. on bire dört. Son on beş saniye. on ikiye dört. Gayet güzel. on ikiye beş, son on saniye arkadaşlar. Hayır. Gol yedik. Yani fark kapanmaz da. <laughs> Yine gol yemeyelim. Ve maçımız bitti arkadaşlar. Güzel bir maç oldu. Eğlenceli bir maç oldu. Rakibimize de iyi oyundu diyelim. Evet, gördüğümüz gibi yüzde dört bin altı yüz taraftar ile birlikte dört bin yedi yüz taraftar alıyoruz. Sezon Pass'te de yirminci adıma gelmişiz. Ee, sezon Pass'te herhangi bir değişiklik var mı? Onda yok herhalde. yirmi bir saat sonra, e, yeni sezon gelecekmiş. Bakalım yeni sezonda neler neler gelecek. Ee, umarım bu sezona göre çok daha iyi ödüller verilebilir. Bakacağız. Yani şu sıralar şeyi düşünüyorum açıkçası, video içeriği için e, sezon Pass almayı düşünmeye başladım. Ama sezon Pass boykotu da var. Bilemedim ya açıkçası, biraz kararsız kaldım. Ee, bir sonraki sezona göre bakacağım arkadaşlar. İyi bir sezon gelirse belki alırım. Ee, o şekilde. Bir şey daha söyleyecektim de ne söyleyeceğimi unuttum. Ne söyleyecektim ben? Ha, yani ben bu videoyu yüklediğimde büyük ihtimalle siz yeni sezonu görüyor olursunuz. O şekilde yüzde dört bin altı yüz taraftar ile birlikte dört bin yedi yüz taraftar da almış bulunuyoruz. Videomuzu da burada bitirelim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.